Toplumda adaletsizlikten şikayet artık ekonomik sorunlardan sonra gelen ikinci yakınma konusu. PanoramaTR Direktörü Hatem Ete, Kasım ayı araştırmasında bu sonucu bulduklarını söyledi. Araştırmanın dürüstlüğüne peşinen inanmak için Hatem Ete adı yeterli bir delildir. Ete'nin Medyascope'taki açıklaması şöyle: Ülkenin gidişatından memnun olmayanların oranı %70. Ekonomiden memnuniyetsizlik ise %80 seviyesinde. Eskiden listede ekonomi ve terör öne çıkarken artık adalet kavramı seçmenin en acil çözüm beklediği alanlardan biri haline gelmiş durumda. Ete'nin bahsettiği araştırmayı ben de okudum. İmamoğlu hakkındaki soruşturmanın siyasi olduğuna inananların oranı Temmuz'da %57 iken 4000 sayfalık iddianame açıklandıktan sonra Kasım'da %60,5'e çıkmış. İktidarın kontrolündeki medyanın yayınlarına rağmen hem de. Bu yargıya güvensizlikte pek çok örnekten sadece biri. Temeldeki sorun, bizim siyasi kültümüzdeki temel sorun siyasetin hukuktan üstün olmasıdır. Gelişme düzeyimizle ilgilidir. Bazı kısa süreli dönemler dışında kendini güçlü hisseden iktidarlar daima yargıyı araçsallaştırma politikası izlediler. 1950 ile 1960 arasındaki müthiş kavganın sebeplerinden biri, muhalefetteki CHP'nin tek partiden gelen yargı bürokrasisini korumaya, iktidardaki DP'nin ise bizden bir yargı oluşturmaya çalışmalarıydı. Doğal sürecinde makul bir yapı oluşabilirdi. Fakat 27 Mayıs darbesi kuyruk dediği hakim ve savcıları tasfiye etti, Bülent Ecevit'in yargı devrimcilerin elinde dediği yapıyı kurdu. 28 Şubat yargısı bu geleneğin eseriydi. Erdoğan ve AK Parti bu vesayet yargısına karşı Kopenhag kriterlerini savunarak ve evrensel hukuk kavramlarını kullanarak mücadele etmişti. Yargı kavgası. Erdoğan vesayetle mücadele ederken HSYK üyelerinin çoğunluğunun seçimle oluşmasını savunmuştu. Ama yeterince güçlenince CB sisteminde tamamen partili cumhurbaşkanıyla onun meclis grubunun belirlediği bir HSK kurdu, seçimi kaldırdı. Oysa 2010 reformuyla oluşan yeni Anayasa Mahkemesi, hizip ve cemaatlerin, siyasi partilerin liste çıkarmasına imkan vermeyecek tek adaya tek oy sistemiyle HSK üyelerinin seçimle belirlenmesini tavsiye etmişti. Karar No 2014-81. Erdoğan ve iktidarı bu tavsiyeye uymadı. Adalet Bakanlığı'nın desteklediği liste ile HSK'ya üye seçti. Yürütme ile uyumlu HSK oluşturuldu. FETÖ kadrolaşmasına karşı bu anlaşılabilirdi ama CB sisteminde HSK üyelerinin hemen tamamını iktidarın belirlediği bugünkü HSK'yı kurdu.
Venedik Komisyonu defalarca ve sonuncusu geçen yılki raporunda parti lideri Cumhurbaşkanı'nın yargı üzerinde güçlü siyasi etkisini tescil etti. 7-8 Aralık 2024. Cumhurbaşkanı yargının bağımsız olduğuna inanılmasını istiyor. Adalet Bakanı bağımsız yargı sözünü nakarat haline getirdi. Ama sözle olmuyor. Yargı bağımsızlığı hakim ve savcıların atanmasındaki yöntemle ölçülmektedir bütün dünyada. Ve demokrasilerde hakim ve savcı atamaları partili cumhurbaşkanı mekanında yapılmıyor. Parti polemiği dinlemiyorlar. Milli irade ve yargı. AK Parti'nin 2011 seçimlerinden sonraki hukuki metinlerinde hukukun üstünlüğü kavramı aşağı çekilirken milli iradenin üstünlüğü kutsallaştırılıyor. Hele kuvvetler ayrılığının adı bile geçmiyor. Oysa modern hukuk devletinde kuvvetler ayrılığı temeldir. Sandıktan çıkan milli iradede anayasaya, kuvvetler ayrılığına, yargı bağımsızlığına uymak zorundadır. Bu konuda AYM üyesi Prof. Yusuf Şevki Hakyemez'in Mutlak Monarşilerden Günümüze Egemenlik Kavramı adlı eserini önemle tavsiye ederim. Özellikle S289 VD. Hukuku üstün tutmak bakımından Türkiye'de HSK'nın denetleyemediği organ yüksek yargı organlarıdır. Özellikle de Anayasa Mahkemesi. AYM için temel hukuki metin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'dir. Emsal içtihat AİHM kararlarıdır. AYM'de üyelerin görev süresi 12 yıldır. Kompozisyonu ancak yeni atamalarla tedricen değişiyor. Bazı kararlarını eleştirsem de bu yönleriyle AYM adalet konusunda daha bir ümit vermektedir. İktidarın uymadığı, tanımadığı veya saygı duymadığı yargı kararları da AYM'nin kararlarıdır. Netice: madem vatandaş adaletsizlikten böylesine şikayetçi, madem iktidar yargı bağımsızlığına inanılmasını istiyor, öyleyse Kopenhag kriterlerine uygun köklü bir hukuk reformunu niye yapmıyor?